Bursaspor ile Amedspor arasında beş Mart iki bin yirmi üçte oynanan karşılaşmada Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın fotoğrafının bulunduğu pankart açılmasına suç duyurusunda bulunuldu.
Zira bu kişi hakkında savcılıklar tarafından mahkemelerce çıkarmış yakalama kararları olmasına rağmen e, bu yakalama kararlarına bugüne kadar e, ne yazık ki başarıya ulaştığını e, düşünmüyoruz. Ve bundan kaynaklı olarak da e, bu suç kamuoyunda şöyle bir algı oluştu. Yeşil isimli Yeşil Kod isimli Mahmut Yıldırım hala belli odaklar tarafından korunuyor mu, korunmuyor mu? Şu anda bu bir tartışma meselesi olması gerekiyor. Zira <clears throat> beş Mart iki bin yirmi üç tarihinde Bursa Stadyumunda Yeşil'in pankartın açılması ve lehine sloganlar atılması Yeşil'in esasında bu işin bir örgütlü bir eylem olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda belli güç odakları tarafından da korunduğuna dair güçlü emareler bize sunuyor. beş Mart iki bin yirmi üçteki Bursa Stadyumunda cereyan eden olaylarda yeşil pankartını açanlar hakkında müvekkilimin Hıdır Öztürk, Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Zira orada suçu ve suçluyu övme, aynı zamanda atılan sloganlarla da halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçu işlenmişti. Aynı zamanda yine zaman aşımı e, meselesi gibi bir mevzu şu anda söz konusu. E, Yeşil Kod isimli Mahmut Yıldırım lehine zaman aşımının dolmaması için onun hakkında da ayrıca e, suç duyurusunda bulunduk. Şu anda sürecin takipçisi olacağız.
Televizyon seyredince yine eski günlerimi hatırlayarak eşimle beraber oturarak ağlamaya başladım. Türk devletine, Türk savcılarına çağrım, bu derdimize derman, adalet, hukuk aramak için savcılara adalet arıyorum. Adalet, hukuk bizim için de hukuk olması lazımdır.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.